Sen yine burada ne yapıyorsun ezik? Evet gıcık şey, senin burada ne işin var? Merhaba, ben Peynir. Kardeşlerim beni hiç sevmiyor. Çünkü onlardan farklıyım. Annem beni seviyor. Ve kardeşlerim bana dalga geçtiğinde onlara kızıyor ama bir fayda etmiyor. Çünkü yine de onlar benimle dalga geçiyor. Ezik bebek, ezik bebek. Hah, çok ayıp. Neden kardeşine ezik diyorsun bakayım? Anne, o resmen bir çirkin ördek yavrusu. Hem o benim kardeşim değil, tamam mı? Evet anne, ona istediğimiz gibi davranabiliriz bence. Hem o bizim kardeşimiz değil. Baksana şuna. Ama yine de kardeşinize öyle söylemeyin. Ne kadar annem kardeşlerime kızsa da kardeşlerim yine de benimle dalga geçiyordu. Artık buna alışmıştım çünkü resmen benimle her zaman dalga geçiyorlardı. Yine burada ne yapıyorsun tarla faresi? <laughs> Çok iyi laftı ama. Aynen aynen. Tarla faresi böyle diyelim. Tarla faresi, tarla faresi. Ağlak bebek, korkak bebek. <laughs> Bak bak korkak orada. Ay çirkin ya. Evet çirkin ördek. <laughs> Hani var ya çirkin ördek masalı diye bir şey. Tam oradan fırlamış gibi. Çok çirkin. Iy. Bana mı dediniz? Başka kime diyelim acaba? Duvara mı? Tabii ki de sana dedik çirkin şey. Onlar benimle hep dalga geçiyorlardı. Bundan hiç hoşlanmıyordum. İşte böyle bir hayatım vardı benim de. Bir gün denize gitmek için hazırlandık. Annem bize denize gideceğimizi söyledi. Çocuklar hadi hazırlanın, denize gidiyoruz. Bu da gelecek mi? Tembel horoz. <laughs> Ay tembel horoz. <laughs> Tembel horoz mu? Çok ayıp. Lütfen bir daha şöyle şeyler söylemeyin kardeşinize. <sighs> Tabii ki de gelecek. Kardeşiniz olmadan neden gidelim ki? Hadi hazırlanın. Bir an önce gidelim. Oley gidiyoruz. Keşke hiç bizimle gelmesen. Evet ya, sen niye bizimle geliyorsun ki? Üf, neyse hadi onu boş ver, gel biz hazırlanalım. Geliyorum. Be.
Ve denize geldik. Tamam. Çocuklar ben şurada güneşleneceğim. Siz de burada durun. Ben denize giriyorum. Aa, hayır olmaz. Denize giremezsin. Burada duracaksın. Sonra boğulursun falan, hiç uğraşamam. Gel buraya çabuk şeker. Ya neden? Ben yüzmek istiyorum. Olmaz güzel kızım, yüzemezsin. Burada dur. Çok fazla derine açılma. Burası gerçekten de muhteşem. Hadi gel, şurada kum var. Orada kumdan kale yapalım. Geliyorum. Kızım, kardeşlerin kumdan kale yapmaya gitti. Sen neden onlarla gitmiyorsun? Canım istemedi. Ben burada durmak istiyorum. Tamam, sen bilirsin. Ya çok güzeller, baksana. Evet, gerçekten de çok güzeller. Ne bakıyorsun be? Hadi git. Gitsene. Evet ya. Sen git. Ne bakıyorsun böyle? Öcü gibi. <laughs> Gidiyorum. Bu denizdeki bütün deniz kabuklarını bulmalıyız. Evet, baksana ne kadar da güzeller. Ayağın kuma değiyor mu? Evet evet, ayağım kuma değiyor. Kum da yumuşacık. Hadi abla sen de dal denize. Tamam tamam, ben de dalıyorum. Piş. Hah, baksana orada deniz kabukları var. Çok güzeller. Ben o deniz kabuklarını alacağım. Hayır olmaz. Annem çok fazla açılmamamızı söyledi. Belki boğulabilirmişiz. Ya niye söyleyemiyorum. Niye boğulalım ki? Hem baksana sadece şuradan şurası. Ben gideceğim. Oradaki deniz kabuklarını almak istiyorum. Ama annem burada durmamızı ve başka hiçbir yere gitmememiz gerektiğini söylemişti. Burada durmamız gerek. Ben gidiyorum. Of, niye dilini açılıyorsun?
<laughs> Ben gideceğim. Oo, çok güzelmiş ya. Şurası ne kadar da güzel. Pişt pişt pişt. <laughs> Ne kadar da güzel. Pişt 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 yüzüyorum. Piş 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 piş. Burası işte derin. Aa! Aa! Aa, boğuluyorum. Aa, boğuluyorum. Aa! Aa, boğuluyorum. Aa! Aa! Deniz kabuğu çok güzel. Ah, güneşlenmek harika. Yardım edin bana. İyi misin? İyi misin? Şeker. Olamaz, boğulmuş. Olamaz. Hey, kardeşimden uzak dur. Çabuk çık buradan. Ama ben... O benim hayatımı kurtardı. Ne? Şeker, iyi misin canım? Ah, canım kızım. Kardeşini kurtardın. Bu çok güzel bir iyilik. Peynir. Efendim. Sana çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın. Az kalsın ölecektim. Bir şey değil. Sana o kadar yaptığım kötülükten dolayı çok ama çok özür dilerim. Sana çok kötülük yaptım. Oysa ki sen çok iyi biriymişsin. Ben... Sen olmasaydın az daha ölüyordum. Lütfen beni affet. Ben de gördüm birazcık. Senin hayatını kurtardı değil mi? Evet. Boğuluyordum. Nefes nefese kaldım. O beni kurtardı. Çok teşekkür ederiz. Ah çocuklar. Hadi gidelim en iyisi. Hı. Geldik.
Peynir bir dakika bekle. Ben tekrardan özür dilerim. Beni affet lütfen. Cevap vermedin. Lütfen cevap ver. Affediyor musun, affetmiyor musun? Bu iyiliğini asla unutmayacağız. Çocuklar? Kim olsa aynısını yapardı. Ama herkes ikinci bir şans hak eder. Ben sizi affetmek istiyorum. Ne kadar bana kötülük yapsanız da sizi affediyorum. Onca zamandır sana o kadar kötülük yaptığımız için çok pişmanlık duyuyoruz. Evet. Kardeşimin hayatını kurtardın sen Peynir. Biz senden özür diliyoruz. Bizi affettiğin için sağ ol. Ha. Evet biliyorum. Aslında affetmek çok zor. Tam kardeşim Şeker'in benden özür dilediği anda affetmesem mi diye düşündüm ama affettim. Biliyorum çok zor. Siz olsanız affetmeyebilirdiniz. Ama çok pişmanmış. O yüzden affettim. Belki de ikinci bir şans hak ediyorlardır. Denizde onu kurtarmamın sebebi ise her zaman iyi biri olmamdı. İyi biri olduğum için onu kurtardım. Kim olsaydı eminim ki aynısını yapardı. O günden sonra hayatım değişmişti. Annem, kardeşlerim ve babam beni kahraman olarak görüyorlardı. Tabii annem ve babam beni seviyordu ama kardeşlerim artık beni kahramanları olarak gördüler. Ve bana bir daha asla ama asla öyle kötü sözler söyleyemediler. O günden sonra birlikte çok iyi anlaştık. Ve sanki kardeşlerim bambaşka birisi oldular. Hadi ebelemece oynayalım. İki kişilik gruplanalım. Ben seninle oynamak istiyorum. Ya hayır, ben onunla oynamak istiyorum. Hayır, ben onunla oynamak istiyorum. Hayır, ben onunla oynayacağım. Aa, ben onunla oynayacağım. Tamam, sakin olun. İkiniz de benimle oynayabilirsiniz. Canım kardeşim. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla böyle videonun gelmesi için videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu video hiçbir şekilde gerçek değildir. Bunu da söylemek istiyorum. Bay bay.
Çocuk kalın, mutlu kalın. Bir de abone olmayı da unutmayın. Lütfen. <laughs>